Bitcoin Pay kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar bir güzel haber aldık ve bu haberin arkasında hemen video çekmek istedim. Normalde normalde işte hazırlanmam, biliyorsunuz ki büyük videolara geçtik, onları çekmem gerekiyordu. Hepsini bıraktım. Saçım başım dağınık, yani üstüm bu şekilde. Bu videoyu çekiyorum ki bu videoyu çekiyorum ki belki yarın, yani belki üç ay sonra o kadar acil bir video arkadaşlar bu. Yani bu videoyu e, mutlaka ve mutlaka izlemenizi istiyorum herkesten. Bu önemli. Arkadaşlar bugünkü konumuz Litecoin. Litecoin ve bunu size belgelerle açıklayacağım. Şimdi e, gelen haber de bu yöndeydi zaten. Litecoin aldın mı? E T F listelenecek. Bak haberi yakındır. Geliyor. Litecoin aldın mı? Direkt ce- cevap bu. Ve biz gittik arkadaşlar. Biz e, ne anlatıyor diye düşünüyoruz. Şimdi ben şimdi kripto E T F deyince Ethereum, Bitcoin, X R P, işte diğerleri, Solana, bunların başvurusu yapıldı. Litecoin'in başvurusu yapıldı mı? Hiç bilmiyorsun bile. Bu Ekim iki bin yirmi dörtte bu başvuru yapılmış arkadaşlar. Ve bu başvuru geri çekilmemiş. Solana başvurusu yapıldı, geri çekildi. Gary Gensler döneminde. Litecoin'in başvurusu yapılmış ve geri çekilmemiş. Ekim iki bin yirmi dörtte başvuru yaptı ve iki yüz kırk gün S E C'in süresi var. iki yüz kırk gün içerisinde cevap vermek zorunda bu E T F başvurusuna. E, S E C'in başkanı değişti. Gary Gensler döneminde bile Litecoin'in bu E T F'inin geçeceği düşünülüyordu. En büyük altcoin Litecoin'dir arkadaşlar. Yani Bitcoin'den sonra Litecoin vardır. Sonra Ethereum çıkmıştır. Şunu anlatmaya çalışıyorum. En büyük altcoin olan Litecoin'in E T F'i onaylanmak üzere. Bu bize ne gibi fırsatlar sunar? Şunu göstereceğim öncelikle size. Ee, şimdi Bitcoin'in Bitcoin'in bundan önceki iki boğasına bakalım. Bak iki boğasına bakalım. Ekim, burada aşağıda görüyorsunuz değil mi? on dokuz Aralık iki bin on yedi diyor ilk boğası. İkinci boğasına bakalım. Bakalım sesim çalışıyor mu? Çalışıyor. Arkadaşlar pardon. Yani acil olduğu için çektim böyle videoyu. Ee, bu ikinci boğası arkadaşlar. Nisan iki bin yirmi bir. Onun arkasındakine de bakalım hemen. Bakabilirsem. iki bin yirmi bir October, November, December deseniz Kasım değil, Ekim. Ekim. Ekim iki bin yirmi bir. Şimdi şuradan gittiği süreye bakın. Buraya bakın arkadaşlar. Şimdi dönün abi, buraya bakın. Şimdi iki tane boğada, iki tane boğada öncelikle Bitcoin'den daha fazla yükselen bir Litecoin görüyorsunuz. İki boğada. Ee, bunu daha fazla yükselen derken fiyatı daha fazla yükselen değil. Ee, fiyatı kat olarak daha fazla yükselen. Mesela üç dolardan buradan bu seviyeye geliyor. Yani neye? üç yüz on dört dolara geliyor Litecoin. Ne zaman?
iki bin on yedide, iki bin on yedi Aralık'ta, bak öncesini de söyledim. O da aynıydı. iki bin on yedi Aralık. iki bin yirmi bir Ağustos'ta, iki bin yirmi bir Ağustos'ta da ikinci boğasını yaşıyor. Üçüncü boğasını yaşamıyor. Şimdi Bitcoin'e gelelim. Bitcoin'in üçüncü boğası iki bin yirmi beş başlıyor abi. Şu an yüz dört bin dolarda, değil mi? Bunun üçüncü boğası başlamıyor abi. Arasındaki tek fark E T F onayı. Bunu unutmayın abi. Litecoin ile Bitcoin'in arasındaki tek fark E T F onayı. Litecoin Bitcoin'in aynısıdır. Sadece daha fazla blok üretir, daha hızlıdır, daha ucuz maliyetlidir Bitcoin'in. Litecoin'in de max supply'ı vardır, toplam supply'ı vardır, circulating supply'ı vardır. Burada şunu görebilirsiniz. Yani buradaki fırsat şu. Şimdi şu anda fiyatı ne? yüz yirmi sekizde değil mi? Şu anda olması gereken fiyatı altı yüz yedi yüz dolarlarda olması gerekiyordu. Niye? Çünkü bakın arkadaşlar, Bitcoin ilk yükselmesi, ikinci yükselmesi altmış bin dolar, üçüncü yükselmesi buradan düşüyor işte yüz bin dolar. Burada ne yok? Bitcoin'in yaptığı üçüncü yükseltme yok. Bunun nedeni de Bitcoin'in E T F'lerden aldığı bir trilyon dolarlık fazla miktar para. Oraya da geleceğim. Oraya da geleceğim. Hemen E T F başvuru sürecini bir daha konuşayım size. Ekim iki bin yirmi dörtte E T F'e başvuruldu. Ekim. Ekim'i de sayın. Çünkü Ekim iki bin yirmi dört deyince Ekim sayılıyor. Çünkü iki yüz kırk gün günü var abi. Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Mayıs ayına kadar süresi var S E C'in. Bu işi bitirmek için. Ve S E C diğer coinlerde, Bitcoin'de ve Ethereum'da yaptığı gibi ek belgeler istiyor. Nereden? Litecoin'de. Niye ek belgeler istiyor? Çünkü listeleyecek her şeyini bana gönderin diyor. Ben bunu listeleyeceğim diyor. Ve insanlar X R P'nin Solana'nın listelenmesini beklerken muhtemelen üçüncü E T F, üçüncü kripto para E T F'i Litecoin olacak. Onun hakkında da konuşacağım bakın arkadaşlar. Canary Capital'in verdiği E T F bu. İlk E T F ve bunu çekmedi. iki bin yirmi dörtte verdi. Ekim iki bin yirmi dörtte. Ee, S E C geri bildirim için detay vermek istiyor. Çünkü bunu ben diyor borsaya açacağım. Ben bunu borsada listeleyeceğim. Sen bana detay ver. Gelelim en büyük olaya. Bak o buradaki en büyük olay şu. Ya burada tabi yatırım tavsiyesi değil. Yatırımla da alakası yok. Burada size inanılmaz bir fırsat veriyor. Ne fırsatı veriyor? Bitcoin'in burada E T F'lerden aldığı para bir trilyon dolar. Litecoin'in hiçbir şey alamadı. Niye? iki bin yirmi beşte yükselemedi. Ha, buradaki boğasını yaptı değil mi? iki bin on yedi, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi beş Yapmadı. Yapmadı. Çünkü iki bin yirmi beş boğasında Bitcoin'in aldığı değer yüz bin dolarlara ulaştı. Bak daha boğa bitmedi. Bitcoin iki yüz altmış beşlere kadar gider. Litecoin hiçbir yere gitmedi. A T H'ını kıramadı. Ve Litecoin bu seviyede en fazla güvenilir coin. Niye? Ah. Var abi, iki bin on birde kuruldu Litecoin. Var yani iki bin on birden beri bu zamana kadar yaklaşık on dört senelik bir tecrübesi var zaten Litecoin'in ve Litecoin'in başında şu anda bir Amerikalı var. Neyse. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum abi. Bitcoin'de olan neyse Litecoin'de de olacak. Ne zaman? E T F'ten sonra. Peki şu soruları hemen cevaplıyorum. Hatta yani soru gelmeden cevaplıyorum. Ethereum'da niye olmuyor? Bakın onu da söyleyeyim. Onu da çok biz çok fazla tartıştık ve bunu gerçekten bilen, gerçekten yani işin ehli, hatta direkt Wall Street'te çalışan bir kişiyle bunu konuştuk. Dedik ki Bitcoin'e bu kadar E T F'ten para giriyor. L-, İşte Ethereum'a niye girmedi? Bak hemen açıklıyorum abi sana. Hemen açıklıyorum. Ethereum'un E T F'i onaylandı. Bitcoin E T F'ten sonra bir trilyon dolara yakın yatırım almış. Veriler var. E T F verileri var arkadaşlar. Peki Ethereum niye alamadı? Bakın arkadaşlar. Bakın. Hiç kimse, Amerika'daki yatırımcıların hiçbirisi enflasyon olan yere yatırım yapmıyor. İşte buradaki bitirici olay bu. Yani Web üçe geçersek biz, bizim kripto para birimimiz daha kullanışlı olur ve daha kullanışlı olursa yüz yirmi milyon Ethereum yetmez diye Ethereum'u Web üçe geçirmeye çalışan Vitalik Buterin E T F'lerden yoksun kaldı. Çünkü maksimum supply'ı koymadı abi. Maksimum supply nerede var? Ethereum Classic'te var. Peki yatırımcısın sen şimdi, e, bir, bir yere yatırım yapacaksın, tamam mı? Orada enflasyon var. Enflasyon var. Sen şimdi Bitcoin'de enflasyon yok. Niye? Para arzı belli. Bunun üstü yok yani. Üstünü yapamazsın. İstiyorsan da yapamazsın. Çok, çok uğraşırsın. Böyle makineler kurarsın. Devasa miningler yaparsın. O şekilde para kazanmaya çalışırsın. Ki o zaman da kazandığın paranın yani yüzde yirmi karı olur en fazla. Bitcoin'e hiçbir şey olmaz. Niye? Maksimum supply'ı var. Ethereum burada geride kalmasının nedeni maksimum supply'ın olmaması abi. E T F'lerde yani Wall Street'teki yatırımcı, e, benim dedem gibi aynı. Yani benim dedem gibi adam diyor ki ya benim param sağlamda dursun. Şimdi sağlamda dursun. Adamlar teknoloji odaklı düşünüyor ama enflasyonu var. Yarın Vitalik Buterin max supply'ı ben beş yüz milyon yaptım dedim miydi bitti abi o iş.
Ya da buradan siler değiştir, sonsuz diyor bak. bir trilyon yaptı mesela. Yapabilir. Ha bunu bu zamana kadar yapmadı. on beş yıldır yapmadı. Bu zamandan sonra niye yapsın? Diyenler olabilir. Bu bizi ikna eder. Ethereum zaten kendini kanıtlamış bir proje. Bu bizi ikna eder. Kripto ile ilgilenenleri ikna eder. Yatırımcıyı ikna etmez. Etmez. Oradaki parası olan adam enflasyonu olan hiçbir şeye yatırım yapmak istemiyor. E T F'de olsa, devletin e, şirket yönetmeliklerine de uygun da olsa max supply'ı sonsuzsa bu iş bitmiştir diye düşünüyor. Bitcoin'e niye o kadar para girdiğini anladınız değil mi? Şimdi Bitcoin'in max supply'ı var. Şimdi geldik. Ne var burada? Bitcoin. Bak. Bak tertemiz. Tertemiz. Neyi var burada? Her şey belli değil mi? Adam diyor ki şimdi e, bunda yatırımcılar arasında şu sıkıntı olmuş Bitcoin E T F ile alakalı. Burada Bitcoin'de biz yatırım yapacağız ama bu kripto para birimini geliştirecek kimse yok denmiş. Ve BlackRock demiş ki biz bu kripto para birimini değiştirecek, geliştirecek güce sahibiz. Toplum kendi kendine benimseyerek bu sistemi bu buralara getirdi ve bu sistemi geliştirerek büyüyecek. Yatırımcı da şuna diyor, şunu diyor. BlackRock da buna dahil. Yatırımcı şunu diyor. Bunun yirmi bir milyon adet mi var? yirmi bir milyon. Bir tane daha basabiliyor musun bundan? Basamıyorsun. Peki on dokuz milyonu yirmi bir milyona getirebiliyor musun kolayca? Getiremiyorsun. yüz yıl gerekiyor. Şu an o iki milyonun basılması için bir nokta iki milyon B T C'nin basılması için yaklaşık yüz sene gerekiyor. Yapamıyorsun. O zaman diyor ki benim param güvende, benim param içeride durabilir. Şimdi geldik. Ethereum'u anladınız. Enflasyonu var diye gözüküyor. Şimdi Ethereum bunu yaptı değil. Ethereum çok büyük yükselecek. O da ayrı bir konu. Buradaki konu sizin iş bilmeyen yatırımcılara coin satmanız olayı. Çünkü para onlarda. Anladın mı? Yani adam teknoloji şirketinde değil, market şirketinde. Mesela Amazon'un C E O'suna sen e, biliyorsunuz Amazon'un C E O'su diyorum. Amazon zaten teknoloji. Walmart'ın C E O'suna gidiyorsun. Sen bir teknolojik ürün satmaya çalışıyorsun. Adam sana diyor ki kardeşim diyor ben bu teknolojik üreti, ürünü marketlerimde kullanmadığım sürece almam. Niye alayım diyor.
Değil mi? Mantık bu. Adam çünkü bu zamana kadar gıdayla uğraşmış. Gıdayla uğraşmaya devam ediyor. O adam, o adama sen Ethereum anlatamazsın. Bitcoin'i anlatamazsın. Ama yatırımcı şirket diyor ki bunun diyor maksimum arzı yirmi bir milyon. Ben sana diyor bundan milyonda bir Bitcoin olacak şekilde yatırım yapmanı tavsiye ediyorum diyor. Teknolojide de en büyük büyüyen organ bu diyor ve devam ediyor. Bakın Ethereum'a geçmeme nedenleri bu. Yoksa Ethereum da ellerinde. Yarın bir gün, bak bugün dün Bybit'te oldu. Soğuk cüzdandan çalındı bakın. Soğuk cüzdandan çalındı. Ben yani soğuk cüzdanla ilgili aslında anlatacağım şeyler var da onu bugün mü anlatayım, başka zaman mı anlatayım? Ee, neyse onu konuşuruz. Konuşuruz. Ee, konunun devamı gelişirse onu anlatmaya başlarım. Ee, ne diyordum? Şimdi ee, ne diyordum? Ha, şimdi Bybit'ten soğuk cüzdandan Ethereum'lar çalındı. Şimdi arkadaşlar, bir, soğuk cüzdandan hırsızlık olmaz, Ethereum çalamazsın, hiçbir şey çalamazsın diyenlere bir yanıt oldu. İki, iki, ee, eğer Ethereum çalabiliyorsa bu hackerlar, Ethereum'un sistemine girip bir coin basabilir mi sorularına da mal oldu. Değil mi? Şimdi bu soruları muhtemelen hayatı boyunca kimse Ethereum'a girip bir tane Ethereum basamayacak. Muhtemelen hayatı boyunca bunu yapamayacak kimse. Ama tedbir açısından yatırımcı parasını riske etmez. Yatırımcı altını görüp altın yükseliyor. Benim bir milyon dolar param var. bir milyonda yüzde on artsa abi benim kazanacağım para bir milyon dolarda on bin dolar, Allah bin bereket versin deyip işine bakıyor. Bak yüzde on bir milyon on bin dolar yapmıyor, yüz bin dolar yapıyor. İşime bakıyorum diyor. Niye? Umrunda değil Bitcoin ne kadar düşmüş, ne kadar yükselmiş. Ama öncü şirketler bunu e, tamamıyla tamamıyla benimsiyor abi. Diyor ki benim bakacağım coin. Siz de bakarken öyle bakın. Benim bakacağım coin'in enflasyonu olmayacak abi. Sınırlı olacak. Sınırlı olan şey nedir? Değerlidir. Altın sınırlı olduğu için değerli. Altın nerede kullanıyorum? Birkaç işlemcide, işte veri gönderiminde, elektronikte kullanıyorum. Başka bir yerde kullanmıyorsun altın. Niye? Güzel görünüyor, saklanıyor falan fistan ama sınırlı.
Burada Bitcoin'in sınırlı olduğu gibi Litecoin de sınırlı. Litecoin'in şu anda E T F bekliyor. Şu boğayı almak için E T F bekliyor. Yani şu yüz yirmi sekizden beş yüze çıkmak için E T F onayı yeterli olacak diye düşünüyoruz. Bu bizim şahsi fikrimiz. Şu an dokuz nokta altmış dokuz milyar dolar market değeri çok güzel. E T F'lerin en düşük market değerlisinden bir tanesi arkadaşlar Litecoin. Ki bunu da görmemiz lazım. Bak burada Bitcoin'in E T F yaparken Bitcoin'in değeri sekiz yüz doksan milyar dolar değil mi? E T F'ten sonra bir nokta sekiz yüz doksan trilyon dolar. bir, bir seksen dokuz trilyon dolar. İşte sekiz yüz doksan. O kadar rak-, rakam söyleyemiyorum. Büyük ki. Neyse. iki trilyon dolar diyeyim, siz anlayın. Market cap'i iki trilyon dolar Bitcoin'in. Peki bu Bitcoin'in iki trilyon dolarlık market değeri. Bak bir trilyon dolar para girmiş E T F'ten Bitcoin'e. bir trilyon dolar. Litecoin'e girmesi gereken para bir, bir, bırak bir trilyon dolar. bir trilyon dolar girmez de diyebilirsin. Burada ne kadar girse on, on x yapar biliyor musunuz? Şu an seksen, doksan bir, doksan iki milyar dolar. Litecoin'e. E T F'ten girmez mi? Girer. Niye? Bak E T F'leri iyi anlamak lazım. Burada maksimum supply'ı olan tek E T F Litecoin. Bir de Ripple var. O ayrı konu. Ama şunu da unutmayın. Ripple'ın circulating supply ile max supply arasında devasa bir fark var. Burada yetmiş beş nokta elli beş milyon L T C'ye çıkmış. seksen dört milyon da bitiyor. Litecoin de bitiyor ondan sonra. Ve Litecoin'in mantığı da aynı. iki bin yirmi üçte yarılandı. Bundan dört sene sonra ne zaman? iki bin yirmi yedide bir daha yarılanacak Litecoin. Yani burada Litecoin'in inanılmaz bir yükselişine tanık olacağız. Ne zaman? Mayıs'a kadar. Bak Mayıs'a kadar herhangi bir süre. Yarın S E C, S E C başkanı uyandı. Bir kripto meraklısı bir adam S E C başkanı uyandı. Litecoin E T F'ini onayladım dedi. Dediği anda Amerikan borsalarına düşüyor. dokuz milyarlık değeriyle. Amerikan borsalarına düşüyor. dokuz milyarlık değeriyle. Bitcoin sekiz yüz doksan milyar dolarlık değeriyle düşerken Litecoin dokuz milyar dolarlık değeriyle düşüyor. Alabileceği yatırımı umarım anlamışsınızdır. Peki ee, ya sen Kaan, sen şimdi bir trilyon dolar falan diyorsun. Tamam arkadaşım, anlatıyorsun sen de. Bu Litecoin'e para gireceğinin garantisi var mı? Bakın arkadaşlar. Kapital şirketler bu kripto para birimlerinin E T F başvurularını niye yapıyor biliyor musunuz? Çok basit bir nedenden yapıyor.
Amerika'daki insanlar borsalara güvenmiyor. Coinbase hakkında bin tane dava var şu an Amerika'daki borsa. Diğer borsalara güvenmiyor. Niye? Batıyor diyor, çöküyor diyor, Bybit ekleniyor, o batıyor, bu çöküyor diyor. Güvenmiyor ve para yatırmıyor. Asıl fonun girdiği yer orası zaten. Bitcoin E T F'e para yatırabilirsin diyor şu an devlet. Diyor ki ben diyor Bitcoin E T F'i onayladım. Bütün sıkı politikalarımı geçti. Buna para yatırılabilir. Bu bir varlıktır diyor. Ve insanlar oraya girip borsadan Bitcoin E T F şeklinde alıyorlar. Niye? Kendilerine güvence. Şimdi mesela düşünün ki Litecoin'e girdi. Bir tane borsa işte battı. İçindeki Litecoin'ler gitti. Senin Litecoin'in gitti. Ama Amerikan borsasındaki E T F'te senin Litecoin'in gitmez bir. Batan borsadaki adamın başını tutuklarlar, getirirler. Amerika'daki bütün e, nerede Amerika'daki yani e, bu mesela E T F'te e, Amerika'ya getirirler batan borsa. Ya atıyorum yani hiçbir borsa batmasın da atıyorum bir borsa battı. Şimdi isim vermeyeyim. Bir borsa battı. Bir borsa battığı zaman Amerikalı kişilerin elinde e, şey kaldı. Ha bak şuradan örnek vereyim size. F T X battı ya. F T X borsası Amerikan Amerikalıların Amerikalıların F T X'te kaybettiği paraları tıkır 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 geri ödüyor. Niye? Gel bakalım buraya. Gel. Batmışsın sen, buradan para çıkartmışsın değil mi? İşte Amerikan E T F'leri de devlet güvencesine girdiği için rahat bir şekilde yatırım alıyor. Adam düşünmüyor, bana ne ya diyor, işte o borsadan almış oraya atmış, o borsadan almış buraya atmış. Hiç önemli değil. Ben diyor Litecoin'e paramı yatırdım. Bitti. Litecoin'i burada devam etti. Zaten Amerika'da adamlar. Şirketi de Amerika'da Litecoin'in. Burada en büyük yatırımlardan bir tanesini alabilir. yüz milyar doları çok rahat geçebilir diye düşünüyorum. Bu yüz milyar doları geçmesi demek on x demek. Ben mantıki ve akli olarak beş yüzü altı yüzü çok rahat geçer diye düşünüyorum ve Litecoin'i e, incelemenizi istiyorum arkadaşlar. Herkes Litecoin'i incelesin. Bakın E T F başvurusu. E T F başvurusu. Burada güvencesi, tecrübesi, en büyük altcoin tecrübesi Ethereum'dan daha büyük. Yani Ethereum'dan daha büyük dediğim, e, daha eski. Tecrübesi, yapış şekli, blokları, Layer bir olması, Litecoin Mayıs ayına kadar e, fena bir dalgalanma yaşayabilir. Bunun bilgisini aktarmak için bu yayını açtım. Saçım başım dağınık, kusura bakmayın. Acil bir şekilde, çünkü yarın S E C Başkanı kalktı onayladı. Bitti abi, bitti, o fırsat kaçtı, anladın mı? Ben bunu anlatmaya çalışıyorum.
Ha bir de tabii Litecoin ile ilgili biliyorsunuz. Ee, yani iyi bir coin olduğunu zaten biliyorsunuz. İyi bir coin olmasa bu zamana kadar zaten gelmez. Ama Litecoin'in üçüncü boğasını yapmadığını da biliyorsunuz. Bakın E T F üçüncü boğası Litecoin'in E T F'i gelmedi. üçüncü boğası gelmedi. Bu aralardaki de kendi, e, yarılanmalarıdır bu arada. Yani iki bin on dokuzda bir yarılanma, bak iki bin yirmi üçte bir yarılanma. Bu yarılanmalarda her zaman yükseliş olmuştur. Litecoin tepe seviyeye mutlaka gelecektir. Ama yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ee, soğuk cüzdanla ilgili konuyu sonra konuşalım. Çünkü acil yayını açtım. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.